dört yüz yirmi metrelik bir caddenin iki tarafına aydınlatma direkleri yerleştirilecektir. Caddenin başına ve sonuna olmak üzere her bir tarafa on dört metre, diğer tarafa on iki metre aralıklarla direk dikiliyor. Bir süre sonra tasarruf etmek amacıyla tam olarak karşı karşıya duran direklerden sadece birinin ampulünün yakılmasına karar veriliyor. Buna göre caddede kaç direğin ampulü yanar diye soruyor. Şimdi ilk olarak on dört ile on ikinin ortak katlarına bakmamız lazım. Kaç tane dikildiğini görebilmek için. O zaman e, bakacak olursak ne diyeceğiz? on dört ile on ikinin ekokunu bulmuş olacağız. ikiye bölersek burası altı, burası yedi. Sonrasında bunlar birbirine asalsa direkt altıya bölüp bir, burası yedi. yediye bölüp bire bir diye söyleyebiliriz. Bunları çarptığımız zaman iki çarpı altı çarpı yedi kaç yapmış olur? seksen dört yapmış olur. seksen dört ne ifade ediyor bizim için? Tüm e, lambalar arasındaki mesafe seksen dört metre olduğundan karşılıklı olarak karşılaşırlar anlamı bizim için taşıyor. Sıfırda karşılıklılar zaten. Bir sonraki nerede gelecek? seksen dörtte. Bir sonraki kaçta olmuş olacak? yüz altmış sekizde. Bir sonrakine baktığımız zaman iki yüz elli iki. Bir sonrakine baktığımız zaman kaç yapar? üç yüz otuz altı. Bir sonraki ise dört yüz yirmi metrede karşılıklı yanmış olurlar. Şimdi burada karşılıklı yanıyorlar. Bunlardan bir tanesini kapatacağını unutmayalım. Sonra ona göre onu da değerlendirmiş olacağız. Şimdi on dört metre olandan kaç tane dikilmiştir onu bulalım ilk olarak. dört yüz yirmi bölü ne deriz? on dört deriz. Böldüğümüz zaman otuz yapar. Diğeri için de aynı işlemi yaptığımız zaman dört yüz yirmi bölü on iki deriz. altıya böldük iki, altıya böldük yetmiş. Kaç yapar? otuz beş yapar. Şimdi bu işlemi yaptığımız zaman e, burada başa ve sona eklendiğini de göz ardı etmememiz gerekiyor. Ondan dolayı başa ve sona eklendiği için buna bir ekleyeceğiz. otuz artı bir yani kaç yapar burası? Burayı daha düzgün yazalım. Silgimizi alırsak. Başta ve sonda olduğu için bir eklememiz lazım. otuz artı birden otuz bir. Buna da bir eklediğimiz zaman otuz beş artı birden ne yapar? otuz altı. Toplam kaç tane ışığımız yanmış oluyor? otuz bir artı otuz altı. Ama ben karşılıklardan bir tanesini söndüreceğim. Bunu söndüreyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneyi söndüreceğim. Eksi altı deriz. altmış bir olarak yanan lamba sayısını bulmuş oluruz. Cevabımız B şıkkı olur.